Salgının bundan sonraki seyrinin Çin dışında artarak devam etmesini bekliyoruz. Çin büyük ölçüde salgını kontrol altına aldı. Çok ciddi karantina yöntemleri uyguladılar. Kocaman bir eyalet karantina altında, yaklaşık 50 milyon insan 24 Nisan'a kadar karantina altında olacak. O yüzden Çin'in diğer eyaletlerinde bile yeni vaka sayısı hızla azalıyor. Buna karşılık dünyanın diğer bölgelerinde artışlar görüyoruz. Özellikle komşumuz İran'da ciddi şekilde vaka sayılarında artışlar var. Yine İtalya'da artış var. Güney Kore ve Japonya'da da vaka sayılarında artış görüyoruz. Bundan sonraki seyir Çin dışındaki ülkelerde salgının yayılması şeklinde olacak. Bu virüse karşı insanlarda hiçbir bağışıklık olmadığı için bu virüsün dünyanın geneline yayılmasını bekliyoruz. Şöyle bir özelliği de var bu virüsün. Hastalık hafif başlıyor. Çok hafif belirtiler olduğu için hastaların büyük kısmı başlangıçta ilk bir hafta 10 gün doktora başvurma ihtiyacı hissetmiyorlar. Böylelikle tanı almadan bizim aramızda gezip dolaşabiliyorlar. Toplumun içerisinde günlük aktivitelerine devam ediyorlar. Ama bu aşamada bulaştırıcılar ve bu yüzden de yani hasta kişilerin yakalanıp izolasyon altına alınarak virüsün yayılmasının engellenmesi söz konusu olamadığı için yeni koronavirüsün dünya üzerinde çok geniş bir coğrafyayı etkilemesini bekliyoruz. Havaların ısınması virüsün yayılımını bir miktar azaltacaktır. Çünkü sıcak hava virüsün dış ortamda canlı kalma süresini çok kısaltır. Kışın hastalık yapan koronavirüs gibi, grip virüsleri gibi virüsler hava sıcaklığının 24-25 derecenin üzerine çıkmasıyla dakikalarla sayabileceğimiz sürelerde dışarıda canlı kalabilirler. Havaların ısınmasının bir diğer avantajı da İnsanların kalabalık ortamlarda, havalandırılmamış ortamlarda uzun süre vakit geçirme sürelerinin çok azalmasıdır. Hepimiz havalar ısınınca camlarımızı açıyoruz, odalarımızı daha iyi, çalıştığımız alanları çok daha iyi havalandırıyoruz. Bunlara mutlaka bir fayda sağlayacak. Havaların ısınması salgının hızını biraz kıracaktır. Ancak salgın tamamen ortadan kaybolmayacak. Zaten Güney Yarımküre artık kış mevsimine hazırlanıyor ve büyük olasılıkla salgın önümüzdeki aylarda Güney Yarımküre'ye doğru kayacak. Yapılan bir takım matematiksel modellemeler var. Salgının bulaştırıcılığı bu şekilde giderse, ki bulaştırıcı bir virüs bu. Diğer koronavirüslerden ayrılıyor. SARS ve MERS koronavirüs bunun kadar bulaştırıcı değillerdi. Bu yeni koronavirüs bu şekilde bulaşmaya devam ederse dünya nüfusunun yaklaşık %40 ila 50'sinin bu hastalıktan etkilenmesini bekliyoruz. Ama bu hastalığa yakalanan herkes ölmüyor. Hastalığın öldürücülüğü şansımıza SARS ve MERS koronavirüsten çok çok daha düşük. Neredeyse grip hastalığına yakın bir öldürme oranı var. Özellikle genç ve altta yatan hastalığı olmayan kişilerde öldürme olasılığı, ölüm olasılığı binde 1 civarında. Yaş arttıkça ve altta yatan hastalık arttıkça bu oran artıyor ama örneğin 80 yaşın üzerinde %15'e ulaşabiliyor. Dolayısıyla Vakaların önemli bir kısmı destek tedavileriyle veya hatta hafif seyredenler tedavisiz bile kendiliğinden iyileşebiliyor. Birkaç ay içerisinde doğrudan virüse etkili ilaçların da gündeme gelmesi söz konusu. O yüzden salgının henüz çok yayılmadığı ülkeler bütün çabalarını bu ilaçlar çıkmadan önce salgının çok yayılmamasına harcıyorlar. Biz ne kadar iyi önlemler alır, salgının yayılmasını ne kadar kontrol altında tutabilirsek, salgın yayıldığında elimizde ilaç olma olasılığı ve dolayısıyla insanları tedavi etme olasılığımız o kadar artacak.